Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'd. Feya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnna Allaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve kulu kavlen sedida. Yuslih lekum a'malakum ve yaghfir lekum zunubakum. Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Sadakallahul azim. Doğruluktan ayrılmayan yalancının yanına yalandan da yılandan kaçar gibi kaçan aziz cemaat. Muhterem müminler, buyuruyor ki Rabbimiz, ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğru söz söyleyin ki Allah sizin işlerinizi düzeltsin ve günahlarınızı bağışlasın. Buraya dikkat edin. Doğru söz söyleyin ki, doğru olun ki Allah sizin işlerinizi düzeltsin ve günahlarınızı bağışlasın. İşler düzgün mü aziz cemaat? Elhamdülillah. O zaman siz doğrusunuz. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse büyük bir kurtuluşa, felaha, mutluluğa ermiş olur. Yani kim doğruluk üzere olursa o mutluluk ve felah üzere kurtuluşa ermiş olur. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuda ne buyuruyor? Bakalım. Bir kişinin kalbinde aynı anda iman ile küfür, doğruluk ile yalancılık, hainlik ile güvenirlik, emniyet bir arada bulunmaz. Hem imansız olacak hem imanlı olur mu öyle şey yani? Hem doğru olacak hem yalancı. Bir kalbe sığmaz bunlar. Bir bedene girmez bunlar. Onun için doğruluk üzere, ya doğruluk üzeresindir ya da yalancılardan yalan üzeresindir. Rabbim bizleri nifaktan, ikiyüzlükten korusun, muhafaza olsun eylesin de farkında olmadan bu işlere düşer, bu cürümleri işlersek affeylesin inşallah.
Doğruluk iyiliktir aziz cemaat. Yalan kötülüktür. Doğruluk rahmettir. Yalan ise felakettir. Hak doğrulukla yerini bulur. Yalanla hak zayi olur, kaybolur. Doğrulukla kazanılan mal ve mülk bereketlenir. Helaldir. Yalanla elde edilen hiçbir şeyde hayır yoktur. Piyango kime çıktı biliyor musun? Takip et ama akıbetini bir görün bakalım ne olacak. Yani her sene izliyorsunuzdur, görüyorsunuzdur. Böyle haram paralara tevessül edenler, insanları, milletin ahını alanlar sonunda felakete sürüklenmektedir. Yuvası dağılmaktadır. Kendisi bitmektedir. Aklı bile zayi etmektedir. Allah korusun. Onun için böyle haramlara, yalanlara tevessül etmeyin aziz cemaat. Yalanla elde edilen hiçbir şeyde hayır yoktur. Onur ve haysiyet doğrulukla kalıcı hale gelir. Allah'ın rızasına doğrulukla varılır. Yalanla varılacak yer ise ancak cehennem azabıdır. Allah katında sözün değeri, hakkı ve hakikati ne derece yansıttığıyla ölçülür. Çünkü söz kalbin ve gönlün tercümanı, özün ve ruhun aynasıdır söz. Peygamberimiz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğruluktan ayrılmayın buyuruyor. Çünkü doğruluk insanı iyiliğe, iyilik de nereye? Cennete götürür buyuruyor. Ama kötülük, ama yalan, kişi yalan söyleye söyleye şakilerden yazılır. Yalan da insanı cehenneme götürür. Yani velhasılı aziz cemaat, yalan toplumda fitne ateşini ateşleyen bir fitil gibidir. Fesadın yayılmasına, dostlukların sona ermesine, masumların zarar görmesine ve hakların zayi olmasına çoğu zaman yalan bir söz sebep olmaktadır değil mi? Bunları görüyoruz. Bu nedenle aziz cemaat, doğruluktan ayrılmayın olmaz mı? Ya biz kazanırız, siz kazanırsınız. Doğruluktan ayrılmayan her zaman kazanır. Doğruluktan ayrılmayın, yalandan uzak durun. Yalan söylemek ne kadar vebal gerektiren bir davranış ise, duyulan her haberi de araştırmadan, sormadan, televizyonda böyle demiş. Kim demiş? Nereden almış o haberi? Efendim komşu böyle demiş, Ahmet öyle demiş. Kim demiş? Nereden, kaynağı ne? Bunları araştırın buyuruyor Rabbimiz. Size bir haber geldiğinde o haberin kaynağını araştırın.
Ve buyuruyor ki Rabbimiz, hakkında kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. Çok yapıyorsunuz bunu ya. Çünkü kulak, göz ve kalp bunların hepsi ondan sorumludur buyuruyor Rabbimiz. Duyduğumuz şeyleri araştıralım. Dini, ırkı, mezhep ve meşrebi ne olursa olsun kimsenin izzet ve şerefine dil uzatmayalım. Hak ve hakikatin peşinden gidelim. Doğruluğu, saygı ve nezaketi kendimize şiar edinelim. Kıyamet günü her bir sözün hesabının sorulacağını unutmayalım. Gönlümüzü karartan, kalplerimizi kirleten, çoğu zaman da hayatımızı alt üst eden yalandan, yalandan, yalandan sakınalım. Özümüz ve sözümüz doğru olsun, bir olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahi malikil ekber aziz allem. Tebârekallahu teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. İnned dîne indallâhil İslam. Elhamdülillahi hamdel kâmirîne ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala âlihi ve sahbihi ecmaîn. Tâzîmen nebi ve tekrimen li fehâmeti şâni sahibi şer ve safî. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn. Rabbimiz Allah adaletli olmayı, iyilik yapmayı, hısım akrabaya yardım etmeyi emrediyor. Fakat fenalıktan ve kötülükten, yalancılıktan bizleri men ediyor. Tutasınız diye Rabbim bunlara öğüt veriyor. Tutasınız inşallah.